Acılı yağmurlarla düşmüşüm yere. Tatlı su göllerine akamıyorum. Yüzüm yüreğim deprem dalgası. Bu gül kıyımlarına bakamıyorum. Her sevi bir türküdür bağrımda. Her öfke bir ağıt. Ağıtlar kuşatmış dört yanımı. Kendi türkülerimi haykıramıyorum. Şarkılarla bezeniyor ufuklar. Yüreğim patlıyor dağ başlarında. Yüreğim. Sancımı duyar mısın yaralarında? Kuş seslerinde yas nağmeleri. Şarkılar sabır ve çile makamında. Mendilimde öfke, çıkınımda bilinç. Uykusuz kalır mısın kitaplarıma? Dudaklarımda hüzün, avuçlarımda sevinç. Kulak verir misin çığlıklarıma? Dağları aşarak gelmişim sana. Demir kapıları kırarak. Işık olur musun karanlıklarıma? İsterim ki senden yaylalarda otlak olasın. Ovalarda ırmak olasın. Yayılasın göğsümün kırlarına. Sarasın beni, sarasın. Dalların sevdası düşmüş toprağa. Olgun meyvelere hasret gençliğimiz. Zamanın billur çağlayanı gürül gürül akarken avuçlarımızda bir damla yağmur adına yakarmış dağ başlarında yüreğimiz. Gökyüzünde sanılmış bütün yaşam, gökyüzüne çivilenmiş ellerimiz. Ateşler yine parlıyor dağlarda, dolular yine kırıyor çiçekleri. Gecenin karnına inerken şafağın tekmeleri, bulutları delen ışıklar ezik ve kinli. Aydınlık iri sanki kocaları işkencede kadın gözleri. Nasıl kapanır bu kanayan yara? Nasıl anlatılır ki sana bu hal? Terimde tuz, gözyaşımda bal. Bağdaş kurar mısın soframa? Gözlerimde umut, yüreğimde aşk. Ölümleri boşlayıp düşer misin sevdama?
İsterim ki senden inancıma aşık olasın. Zindanıma ışık olasın. Yürüyesin gönlümün yollarına. Sorasın beni, sorasın. İnce kabukları zorlanıyor zamanın. Gelecek damlıyor yorgun havuzlara. Damlalarla yılların gelin yüzü. Suların üstünde koskoca bir çağ. Umutlar sığmaz oluyor alanlara. Baharda gazel dökme bahçelerime. Ben yaşamayı bilmez miyim? Çocuklarım okul yollarında, okullarım sabah kollarında. Sanki güzellikleri görmez miyim? Papatya beyazlığında ölüm sarısı, karanfil kıvrımlarında kan. Bu çiçekler uğruna ölmez miyim? De gülüm, ben seni sevmez miyim? Bahar değil, acı yükleniyor dallarıma. Yapraklarımda ayrılık, meyvelerimde gurbet. Vuslat olup gelir misin kollarıma? Ellerimde kış, saçlarımda kar. Cemre olup düşer misin toprağıma? İsterim ki senden yılgınlıkta inanç olasın. Zulme karşı direnç olasın. Gömülesin aşkımın sularına. Göresin beni, göresin. Göresin ki destan edesin, söyleyesin dillerden dillere. Bu türkünün dizelerinde, bir kavalın namelerinde alıp başını gidesin. Bağrı yanık yeller üstünde, güneşin rengiyle düşesin ufuklarıma.